Merhabalar, ben Ebru Tarım Dilekcan, Londra'dan herkese kocaman bir yürek dolusu sevgiler diyorum. Benim en çok sevdiğim, yıllardır da e, vermeye sürdürdüğüm Entitilerle Konuşmak sınıfına katılan sevgili Pelin'imle, Nurhan'ımla birlikteyiz. Ve onlar gönüllerine düşen bu sınıf onlar için nasıl e, bize dillendirecekler. Ben de merakla bekliyorum neler söyleyeceklerini. Söz sizde canlar.
Okey, ben başlayayım o halde. <laughs> Ee, herkese merhabalar, ismim Pelin. Ee, gerçekten öncelikle Ebru'cum bu sınıfı e, senden almak benim için çok büyük bir onur. E, kolaylaştırıcılığın çok keyifli. Onun da ötesinde, hani bu sınıfla ilgili açıkçası e, samimi olmak gerekirse e, hep düşündüğüm işte o entitelerin varlığını biliyorum zaten Access sınıflarından, işte Bars sınıfından, Foundation'dan. Ama hep işte bir iletişime geçeyim onlarla. Nasıl konuşuluyormuş acaba? En çok dönen şeyler bunlardı ya. İşte onların katkısını alayım. Okey, katkı olmayanları da hayatımdan çıkarayım. Hep e, biraz böyle bir beklentim vardı. E, bir buçuk günün sonunda fark ettim ki aslında sınıf bunlardan ibaret değil ki belki de daha belki oraya bile gelmedik. Ama hayatımızın e, çok da her an içinde olan kavramlar, konular ve dün introda bahsettiğin her kişiye ait özel bir hediyenin olması ve bunu sadece bizim fark edip bizim kendimize, birliğe, bu gezegene katkısının olabileceğini fark etmek beni o kadar heyecanlandırdı ki bugünü özellikle iple çektim. O kendi e, kapasitelerimizin farkına varabilmek o kadar kıymetli ki yargı, yargı, yargı diye dillendirdiğimiz kavramın tekrar aslında hayatımızda ne kadar e, öneme sahip olduğunu fark ettirdi. Bütün o e, sınıflarda aldığımız kavramların oturmasını kolaylaştırdığını düşünüyorum. Ve gerçekten bu sınıftaki araçlarla tüm bu kolaylaştırmanın, neşenin, keyfin katlanarak, katlanarak artacağının farkındayım. E, bu beni müthiş heyecanlandırıyor. Hayatıma hemen, yani aralarda bile böyle öğrendiğim şeyleri gidip uygulayıp geliyorum. Bu bana çok keyif veriyor. He- hemen çalışan ve hemen uygulayabileceğimiz zaten e, bir sınıf. Gerçekten e, herkesin bu sınıfı seçmesi için neler mümkün? Tüm o e, ütopik duyduğumuz şeyleri bir kenara bırakıp burada bizim için ne varı sorup dalabilmemiz için neler mümkün diyorum.
Varlığına şükran, varlığımıza şükran bu sınıfı seçtiğimiz için, sizlerle birlikte yarattığımız için çok teşekkür ediyorum.
Canımsın, teşekkürler. Hiç de düşündüğün gibi ya da duyduğun gibi bir sınıf olmadığının samimi itirafları değil mi? <laughs>
Kesinlikle.
Evet.
Çok daha ötesi.
Hayaletlerle falan konuş, <laughs> hayaletlerle falan konuşmuyoruz diyorsun.
Kesinlikle. <laughs>
Bundan daha iyi nasıl olur? Canımsın, yüreğine sağlık, diline sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Nurhancığım sen ne diyorsun canım?
Evet. Herkese merhaba. Benim ismim Nuran. Ebru Hanımcığım da bugün çok güzel bir eğitimin içindeyiz. Entity deyince ben hep aylardır bir almak istediğim bir sınıftı ama hep böyle sanki almasam da olur. Bir şeylerle birileriyle konuşuyorsun. Sanki hani Access'in diğer sınıflarından biraz daha ayrı gibi gelirdi bana. Ama bugün bir buçuk günün sonunda anladım ki çok hayatın içi, enerjimizi nasıl yöneteceğiz, çevremizde ne var daha iyi algılayacağız. Hiç de o varlıklarla konuşma gibi değil de sanki kendinle, çevrenle konuşma gibi algıladım. Çok mutlu oldum. Herkesin alması için neler mümkün. Ee, çok hayatın içinden, çok insanı coşturan, mutluluk veren bir sınıf. O yüzden neler mümkün diyorum herkesin. O isminin verdiği şey mi bilmiyorum. Hep böyle bir şey var, bir korkaklık var. Ama tamamen, tamamen kendin yani. Kendin olman için gereken bir sınıf. Herkesin alması için neler mümkün.
Benim hep dillendirmeye çalıştığım aslında. Hani hiçbir eğitmeni konuşunca belki yeterince duyulmuyor ama kişilerin, bireylerin gerçekten güçlerini ellerine alabilecekleri, her türlü farkındalığı verebilecek bir sınıf.
Evet.
Tabii kişiler seçiyorsa.
Ve çok yumuşacık bir sınıf. Yani hani hep bize dışarıdan şey gelir değil mi? Yumuşacık bir sınıf. Enerjisi çok güzel. Tabii Ebru Hanımcığım da kolaylaştırıcında her şey daha şahane.
Şey, bundan daha iyi nasıl olur?
Harika bir sınıf. Bundan daha nasıl olur?
<laughs>
Hep o, bir de şeyi eklemek istiyorum ben. Hani kendin ol, kendin ol, kapasitelerini fark et, işte gücünü fark et, kim o yeteneklerini fark etin.
Evet.
Bence daha da e, açıldığı, e, nasıl daha fazla farkına varabileceğimiz, nasıl o her yönüyle kendimiz olabileceğimiz bir sınıf bence.
Ee,
Bence de.
Yani herkesin
çok çok güzel bir şeye e, parmak bastınız. E, Access'in en önemli şeyi kendin ol. Hani hep onu anlatıyor. Kendin ol, kendin ol, kendin ol. Fakat e, bir konuya kendini kapattığın zaman nasıl yüzde yüz kendin olabilirsin? Hani nasıl mümkün olabilir o? Çünkü bir tarafı kapatıyorsun.
E, kapattığın anda zaten yüzde yüz kendin olamazsın. E, benim e, kaçıncı Talk to the Entities bilmiyorum. Sayısız Talk to the Entities sınıflarından birisi. Gerçekten kendimiz olabilmemiz için gerekli araçlar sunuluyor burada. Ee, hani şey değil, burada ruh çağırma falan yapmıyoruz. <laughs> Hani el ele tutuşup <laughs> konuşup. Hani bunun çok ötesinde, çok çok ötesinde bir sınıf. Gerçekten hani şey garip de karşılamıyorum. Çünkü ben ilk Access'e girdiğimde hani Talk to the Entities'te hani bütün sınıfları alırım da yani buna da çok mu gerekli? Zaten hayatımızda bedenli bir sürü varlıkla uğraşıyoruz, bir de bedensizlerle mi uğraşacağız diye bir bakış açım vardı. Sağ olsun e, Ebru sayesinde sana çok katkı olacağını düşündüğüm bir sınıf dediği için ben ilk bu sınıfa katılmıştım. E, gerçekten çok büyük bir katkı aldım ve dediğim gibi gerçekten kendiniz olmayı seçiyorsanız o zaman bu alanın içine de girmeniz gerekiyor. Bu kadar.
Ben kısa bir şey daha söylemek istiyorum. Hani e, çok korku ve kaygı çevremizde herkesin, bizlerin de çok baş köşesinde oturuyor ya. Ya sanki artık onları çok rahat temizleyeceğim ya da birilerine hadi o zaman temizle gibi bir algısı oluştu bende. Bakalım yarından sonra nasıl olacak?
Canım yani sadece sana değil aslında senin hayatında olan herkese de katkı olabilecek bir sınıf.
Herkese, evet.
Gerçekten. Bunu duyabilecek kişilerin aslında, bunu görebilecek kişilerin sayılarının da alan hızıyla arttığı bir Türkiye neye benzer merak ediyorum.
Evet.
Ben aslında Zuhal'imden, Zuhal'ime bir sorum var. Şöyle bir soru. İzmir'de yaşayan bir can ve yakında da bir e, doğal olarak depremi geçirdiğimizi biliyoruz. Senin deprem konusunda çok enteresan bir farkındalığın var Zuhal. Seçersen paylaşır mısın canımı?
Tabii ki e, benim fobik deprem korkum vardı. Deprem olduğunda insanlar depremden korkmayı bırakıp benimle ilgilenmek zorunda hissediyordu kendini. Nasıl bir hal alıyorsam. Hani inanılmaz bir korkuydu. İlk foundation sınıfından sonra işte İstanbul'daydı, İzmir'e döndüm. İki gün sonra televizyon karşısındayım. Deprem oldu. Baktım avize sallanıyor, deprem oluyor dedim ve televizyon <laughs> seyretmeye devam ettim. Ondan sonra böyle, aa! <laughs> Ben korkuyordum depremden. Yok olmuş. Deprem korkum gitmiş. Yani Talk to the Entities Sınıfının nasıl bir etki yaratacak hayatınızda hiçbir zaman <laughs> önceden bilemezsiniz. Ama çok güzel hediyeleri var.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Bitmiyor sınıfının <laughs> güzelliği. Hani hep şeyleri de, başka başka sınıflara da katılıyoruz ya bu sertifikaların dışında. İşte ilişki nasıl, işte para nasıl vesaire. Özellikle ilişkilerle ilgili olan kısım da bence çok kıymetli. Biraz önce Ebru'cum senin dediğin gibi sadece kendimize olduğumuz bir katkı değil, çevremize de olduğumuz bir katkı diyoruz ya. Her an ilişkide olduğumuz, iletişimde olduğumuz, çalıştığımız ortamlarda, bulunduğumuz ortamlardaki o enerjileri fark edip onları nasıl yönetmek demeyeceğim ama o enerjilerin farkında olup nasıl değiştirebileceğimizi bilmek, karşımızda kimle konuşuyoruz, İş yerimizde kimlerle işbirliği yapıyoruz, hani işimizi geliştirmekse evet işimizi geliştirmek, ilişkimizi daha güzel bir e, katkı dolu hale sokmaksa o. Bunu fark etmek bile bu sınıfla bambaşka bir hal aldı. O kadar e, kıymetli ki gerçekten anlatarak bitiremeyeceğimizi düşünüyorum. Varlığına sonsuz şükran. Bu sınıfı yana, yaratan da yine Shannon'a da sonsuz şükran ve Advance'i de alabilmemiz için, e, o kaynakların Türkçe'ye kolaylıkla çevrilmesi için neler mümkün?
Valla dilinize yüreğinize sağlık. Benim bunun üstüne söyleyebileceğim bir şey var mı bilmiyorum ama zaten kolaylık dediniz, neşe dediniz. Yani Access'in mantrası olan hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelirin. İşte dediğim fiilen yaşandığı, gözlemlendiği, hayata alındığı bir sınıf ve ben bu sınıfta enteresan bir şekilde hani On Emir Foundation'da geçen her birinin aslında burada tek tek nasıl açıldığını sizlerin sorularıyla, sizlerin alanıyla bir kez daha kendim de fark ettim. Yürekten diliyorum gerçekten gücünü, kudretini, burada bulunuşunun, varoluşunun, bu dünyada oluşunun arayışında olan kişilerin, kendi hediyelerini görmeyi seçen kişilerin daha çok farkında olması için, Entity sınıfına katılmayı seçmesi için neler mümkün diyorum. İyi ki varsınız. Varlığınıza şükran canlar. Yüreğinize sağlık. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.